Trafik nedeniyle bir yılda iki yüz seksen sekiz saat kaybediyoruz.
Bu acemi adaya İstanbul adaylığı birkaç beden büyük geldi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Ekrem İmamoğlu, Güngören Halk Buluşması'nda Cumhur İttifakı adayı Murat Kurumsa Çilesiz İstanbul tanıtım toplantısında konuştu.
Kötü bir sınav veriyor. Keşke projeleri konuşsa, biz de projelerini dinlesek.
üç yüz kırk nokta beş kilometre metro hattı uzunluğumuz var ve iki bin yirmi dokuza kadar biz metro hattını iki katına, yani altı yüz elli kilometreye çıkaracağız.
İmamoğlu, Kurum'un sunduğu projelerin gerçekçi olmadığını ifade etti.
Ha şunu söyleyeyim, geçen de söyledim. Tabii yapamayacağı işleri vaat etme konusunda maharet gösteriyor, o ayrı.
Mevcut yönetimi eleştiren Murat Kurumsa otuz beş ulaşım vaadinin sadece dört tanesinin bitirildiğini söyledi.
Ve ulaşımda tam yüzde seksen dokuz oranında başarısız oldular. Trafik nedeniyle bir yılda iki yüz seksen sekiz saat kaybediyoruz. Ve yine her İstanbul'un ömründen tam üç yıl trafik nedeniyle çalınıyor.
AK Parti adayı İstanbul'daki trafik çilesini bitirme sözü verdi.
Ben İstanbullulara söz veriyorum. bir Nisan'dan itibaren İstanbul trafik çilesinden kurtulacak.
Öte yandan konuşması sırasında bir grup İmamoğlu'nu protesto etti.
Bak şimdi hanımefendiler protestoya gelmişler. sekiz artı bir ile ilgili diyor ya. Yo yo bir dakika bir dakika, hayır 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 edecek. Hayır yapmayın. Onlar başka partilerde görmedikleri demokrasi anlayışını bizden öğrenecekler.
Trafik nedeniyle bir yılda iki yüz seksen sekiz saat kaybediyoruz.
Bu acemi adaya İstanbul adaylığı birkaç beden büyük geldi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Ekrem İmamoğlu, Güngören Halk Buluşması'nda Cumhur İttifakı adayı Murat Kurumsa Çilesiz İstanbul tanıtım toplantısında konuştu.
Kötü bir sınav veriyor. Keşke projeleri konuşsa, biz de projelerini dinlesek.
üç yüz kırk nokta beş kilometre metro hattı uzunluğumuz var ve iki bin yirmi dokuza kadar biz metro hattını iki katına, yani altı yüz elli kilometreye çıkaracağız.
İmamoğlu, Kurum'un sunduğu projelerin gerçekçi olmadığını ifade etti.
Ha şunu söyleyeyim, geçen de söyledim. Tabii yapamayacağı işleri vaat etme konusunda maharet gösteriyor, o ayrı.
Mevcut yönetimi eleştiren Murat Kurumsa otuz beş ulaşım vaadinin sadece dört tanesinin bitirildiğini söyledi.
Ve ulaşımda tam yüzde seksen dokuz oranında Başarısız oldular. Trafik nedeniyle bir yılda iki yüz seksen sekiz saat kaybediyoruz. Ve yine her İstanbul'un ömründen tam üç yıl trafik nedeniyle çalınıyor.
AK Parti adayı İstanbul'daki trafik çilesini bitirme sözü verdi.
Ben İstanbullulara söz veriyorum. bir Nisan'dan itibaren İstanbul trafik çilesinden kurtulacak.
Öte yandan konuşması sırasında bir grup İmamoğlu'nu protesto etti.
Bak şimdi hanımefendiler protestoya gelmişler. sekiz artı bir ile ilgili diyor ya. Yo yo bir dakika bir dakika hayır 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 edecek. Hayır yapmayın. Onlar başka partilerde görmedikleri demokrasi anlayışını bizden öğrenecekler.